Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir içerikle karşınızdayım. Her zaman olduğu gibi Global Saber'a kasma adına emin adımlarla ilerliyoruz. Bakalım nasıl bir maç çıkacak. Şimdiden hepinize bol keyifli seyirler diliyorum. <clears throat> Devam bakalım. Evet, süper. Gelsin gelsin, hiç dert etme. Sakin sakin. İstediği kadar gelsin. Hiçbir şey yapamayacak. Çık geriye. Evet, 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 evet. Evet, YouTuber'ım. Devam. İsmimle girersen eğer karşılarsın kendini. BeratSezerYT yazdığın zaman da şu an oyuna odaklan, oyun sonu incelersin. Devam. Hızlı bir şekilde, hızlı bir şekilde. Hemen üste geliyorum. Hemen üste geliyorum. Benedetta bir tık geri kal. Bir tık geri kal hocam. O kendini üstün zannetsin. Bana bırak bunu. Bana bırak, 4 olayım. Gel yan tek atacağım, tamam, bekle. Al hadi. Kanka sana bıraktım. Benim kilim değil ki. Sen oyna yani. Ben her zaman kasarım kill. Okey, teşekkür ettim sana. Çok güzel. Aşağı geliyorum. Sür bana onları Kufra. Sür bana onları. Sür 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 sür. Çok güzel. Üçler. Helal. Helal. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Oynat, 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 oynat. Bir tık geride kal. Geride kal hocam. Geride kal, geride kal. Geride kal. Birini tekleyeceğim. Hazır mısın? 1, 2, 3, o gitti. Ay canına bak. Şaka mısın sen? Şaka mısın sen? Abi nasıl vuramadınız ona ya? İbrahim sana çok güvendim orada harbiden, biliyor musun? Hiçbir şey yapamadın. Yani en azından Tig'i çıkartabilirdim çok rahat bir şekilde. Eline sağlık bu arada. Neyse. Mükemmelsin Benedetta. Şu mide bir oynatır mısın hocam? Mide bir oynatsana ki. Çok güzel. Hemen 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 hemen. Gel onu oyna oyna. Dön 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 dön. Şunu bir kes. Dön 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 dön. Hiçbir şey yapamayacak. Hemen oyna. Yani illa bana agresif oynatacaklar. Başka bir şey bilmiyorum ya. Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Çok güzel.
Üstü gör. Çok güzel. Atamadı skill'i, atamadı skill'i. Devam et. Devam et. Ela birbirine girdi. Devam et. Çarpını attım onun. Oyna. İki tane daha vur. Vur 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 vur. Ah be. Yetmedi. Evet, mid'e gidiyorum. Bana bir destek hemen. Hızlı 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 hızlı. 1, 2, 3. Az önce bir kere olurdu o şans yavrum. İkinciye tanımam. Süper. Yok, önemli değil, önemli değil. Devam. Takım oyunu arkadaşlar, bu önemli değil. Süper. Şöyle buradan da jiletimize de yersek. Çok güzel. Bir tık geride kalır mısın ADC bundan sonra? Ben de mükemmelsin. Eline sağlık. Hemen aşağı geliyorum. İbrahim mide git sen. İbrahim mide git. Mide git İbrahim. İbrahim mide git. Duymuyorum. Okey. Süper. Ben de geldim. Oyna oyna oraya, yap şovunu. Geldim ben de, yetişmeye çalışıyorum size. Ultisini kullandım mı bu arada şey? Kadit. Kadit ultisini kullandım, onu söyler misiniz? Çok güzel. Bir de yetişebilsem ah ne güzel olacak da neyse, bıraktım artık abi. Yarım saat onu kovalayamayacağım. Onun yerine şu üste bir gidip tekleyeceğim onu. Bu ne yapıyorsun sen orada, onu anlamış değilim ya. Çok rahat. Çok profesyonel. Hemen kaplumbağa, hızlı hızlı eksikler. Hızlı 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 hocam. Çok güzel. Buff'ınız geliyor. Bir tık geride kalın lütfen. Buff'ınız geride. Evet, gelmek üzere ve geldi. Teşekkürler. Bana oynat, bana oynat, bana oynat. İtemeyecek, itemeyecek, itemeyecek. Süper. Çok güzel. Geride kal, onu tekleyeceğim. Geride kal, süpersin. Bu da gitti. Çok güzel. Abi Saber'la oynatınca böyle oluyor. Devam, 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 devam. Sadece kuleye. Çok güzel ama girmeseydin. Aa, süpersin. Eline koluna sağlık. O kadar beklemiyordum. Mükemmel ötesiydi. Evet, aşağıdan devam edin diyeceğim de. Bu adam bizi burada rahat bırakır mı?
Hayatta en sevmediğim şey yeşilimin alınması. Buradan biri gelecek. Siz devam edin. Siz devam edin, ben tekleyeceğim. Geldi, bana bırak. 1, 2, 3. Hop, sen bir aradan çık abi. Tertemiz. 8. kelimede. Gel bunu da keseriz. Gus gel bana doğru abi. Gel bana doğru. Gel bana doğru babacığım. Gel bana doğru. Şu, çok güzelsin. Süper, bunu da oynat. Gel gel gel, çarpım var. Gel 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 gel. Çarp attım. Helal. İtecek bizi. Önemli değil. Vurma. Çok güzel. Vur şimdi. Sana bıraktım. Çok. Ha, bende kaldı. Saber çimlerle ne yapıyorsun diyor. <laughs> Allah'ım delir kafayı yersin ya. Oyun oynuyorum. Bak bir daha öl. Hop. <laughs> Şu an çıldırıyor var ya. Evet. Bu bizi herhalde şey zannetti böyle. Yeni başlayan oyuncu. Olursa olur böyle. Alırsak alırız. Oynayamazsak da hayırlısı olsun gibisinden böyle bir şey zannetti ama yanlış yanlış biliyor. Çarpını attım, vuramayacak. Gir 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 gir. İstediğini yap. Bitti o iş. Ya bir ultim atayım sana illa. At. Kaplumbağa hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar. Gel onu tekleyeceğim. Gel devam et. Hızlı hızlı bir buff alalım. Ölmeyin. Kadita geldi alttan. Çok güzel. Buffçıklarınız geldi abi. Süpersiniz. Çok güzel. Bana gelsin bırak. Ben alacağım şimdi. Bana bırak. Aldım çıktım temiz. Ne oynattım be. Adamlar çıldırıyor ya. Böyle bir reklamımızı yapalım mı? Gel gel bak burada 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 hocam. Aç ultini. Aç ultini. Aç ultini. Aç sen ultini. Ultini aç. Hocam ultini aç. Heh. Ultini aç. Çok güzel. Şöyle bir de reklamımızı yapalım abi. Umarım güzel bir maç olacak. Devam. Hmm. Devam arkadaşlar. Devam. Arkadaşlar şimdi bana doğru getir onu. Ben bir yapayım şovumu ya. Aynen. Geldim geldim geldim.
Çok güzel. Kadet ulti yok da. Ay, benden onu uzak tut. Aldım onu, aldım aldım aldım. Çok güzel. Onu da kes. Onu da kes. Ha, kesemezsin gerçi. <laughs> Bu ne yaptı ya? Evet evet. Lord'a girer misiniz hemen hızlı bir şekilde? Hızlı başlayın. Hemen başlayın, geliyorum. Hadi Lord'u bırakmayın. Hızlı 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 hızlı. Hızlı hızlı. Alırsınız. Hadi hızlı olun. Adamlar gelmek üzere, çaldırmayın sakın. Benedetta ultini at lütfen hocam. Direkt ultini at hemen. Helal. Riskliydi ama yapacak bir şey yok. Ha, fight'tan uzak durun. Bak, fight'tan uzak durun. 5 ve 3 hiç gerek yok. Gerek yok yani, anladınız mı? Zaten ben rahat rahat ayıklıyorum. Leslie bekle dediğim zaman ulti aç. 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 Bir şeyler aç. Çıkamıyorum. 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 Kanka ah be ah. Orada bir ultini var ya. Bir saniye daha erken açsan. Yok yok, anladım anladım. Geriye. Süpersin. Geri gel. Geri gel hocam. Daha zorlamanın manası yok. Geri gel. Çık, tamam. Bana bırak. Ben gerekli oyun yapacağım şimdi ona. Bana sıkacağım. Bunu bir çıkarttım aradan ben. Çok güzel. Kuleciyi oynayın. Kuleciyi oynayın. Çık geriye. Süper. Bu kadar. Almamız gerekeni aldık. Hemen bir üst kuleye ağırlık verin abi. Hızlı bir şekilde. Hadi. Hızlı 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 hızlı. Çok güzel. Ben kuleye tutuyorum. Sen onu oynat. Derken oynatamıyorum. Yapma onu, onu yapma, onu yapma, onu yapma, onu yapma, onu yapma, onu yapma, onu yapma. <laughs> Ulti açınca kaçamıyorum. Hmm. <laughs> Evet. Haydi bakalım. Hızlı bir şekilde devam. Ona yap Benedetta şovunu yaparsın. Alırsın onu, çok rahat alırsın hem de. Ultra rahat alırsın. Süper. Hemen şu bu arada Tigreal çok kaşınıyor. Şu Tigreal'ı bir düşürtelim mi? Tigreal cesaret alıyor derken elendin sen. İşte ulti açmadan gezersen öyle olur. Yani senin dakika 8'den sonra full ulti açarak gezmen gerekiyor her yerden de. Zaten 15-20 ya olsun, bir şey olmaz. Hayır kanka, bastığın zaman bütün ultiler görüşler geliyor sana. Bir kişininki değil, hepsi geliyor.
Tamam, geri kalın. Tam Lord zamanı satıyorsunuz bu arada. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama. Dolar abi. Tamam, bir dakika dur. Kaditadan ziyade şunu Tigreal'ı keseceğiz. Dön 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 dön. Ha, burayı da girip çıkmazsın be Berat. Devam et, devam et, devam et. Süper. Hadi. <laughs> Giderken bile jiletimle aldım. Ya şu an şimdi. Süper, bir kule daha geldi. Ultini aç. Aç ultini olduğun yerde. Her yere bas. Bas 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 abi, korkma. Heh. Üst çimenliğe gitsen aynen. Yukarıya git hemen hızlı. Hızlı yukarıya git. Kufra bize yaklaşır mısın abi o farmı kestikten sonra? Şurayı alır mısın Kufra sen? Şurada kal hocam. Hemen bir kill artı lord yapacağız. Başlayın orada. Başlayın eksikler. Başla başla başla, hemen geldim. Başla. Hızlı hızlı başlayın abi. Onların gelmesi yarım saat olur oradan buraya. Devam devam, hızlı hızlı. Hiç durmayın. Çok güzel. Kufra oyalıyor. Devam et. Lord'u kaptırmamamız gerekiyor. Neyse, içimden böyle bir ses kaptıracağız gibime geliyor. Devam. Aldım. Süper. Fight'tan uzak dur. Fight'tan uzak dur. Şunu ben bir aradan çıkarttım abi. Abi bana ultisini saklamış, gördünüz mü? Çok güzel. Devam. Süper. Oyun bittiğinize sağlık. Şunu da kesin abi. Çok güzel. Hemen midden oyunu bitir gel. Hızlı bir şekilde. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. 20 killi bir maçtı benim için. Kolay mıydı? Easy'ydi. Tabii ki her zaman olduğu gibi. Global Saber olmak kolay değil. Umarım maçı domine edebilmişizdir. Bizi izlediğiniz için hepinize gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bol keyifli seyirler. Bir sonraki maç görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı ve yorumlarda buluşmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın.